Arkadaşlar merhaba. Bugün halıcılık ve kilimcilik bölümüyle karşınızdayım. Bölümümüz 2 yıllık bir bölüm arkadaşlar. Bölümün puan türünü, baraj puanını, iş imkanlarını, atama puanlarını, dikey geçiş bölümlerini, mezunların görevlerini ve maaşlarını inceleyeceğiz. Bir ön lisans bölümü olduğunu söylemiştik halıcılık ve kilimcilik bölümünün. Bu bölüm için arkadaşlar TYT'ye girmelisiniz. TYT sınavına girmelisiniz. Ve yine bölümü tercihlerinize gösterebilmeniz için minimum 150 puan almalısınız. 150 2 yıllık bölümler için baraj puanı. Arkadaşlar halıcılık ve kilimcilik teknikerlerinin iş imkanlarına, nerede çalışabileceklerine bakıyoruz. Halıcılık ve kilimcilik mezunları Kültür ve Turizm Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Halk Eğitim Merkezleri, halı dokuma fabrikaları, turistik ve hediyelik eşya üretimi yapan işletmeler ve el halısı dokuyan atölyelerde çalışabilirler. Bunlardan bazıları gördüğünüz gibi kamu kurumları, devlete ait kurumlar. Bu kurumlara KPSS ile atanabilirsiniz. Ancak KPSS konusunda biraz sıkıntılı bir bölüm. Sizler için son 5 yılın KPSS atamalarını inceledik. Ne yazık ki son 5 yıl içerisinde halıcılık ve kilimcilik bölümüne hiç kontenjan verilmemiş. Hiç atama yapılmamış. Bundan sonra da böyle mi devam eder? Yoksa mezunların şansı döner mi bilemiyoruz. Bu durumda bu bölümü okuduğunuzda özel sektöre talimsiniz. Onu da söyleyelim. Peki halıcılık ve kilimcilik mezunları ne iş yapar? Görevleri nelerdir? Ona bakalım. Üretilecek halı ve kilimin desen, boyut ve kalite açısından tasarımını yapar. Desenleri çizer. İpliğin doğal boyalarla yani kök boyasıyla boyanmasını sağlar. Halı ve kilimin dokunacağı el tezgahlarına çözgü takar ve tezgahı ayarlar. Halı ve kilimin dokunması ile kalitesinin kontrolü ve pazarlanması aşamasında çalışır veya nezaret eder. Ya kısacası halı veya kilimlerin üretiminde rol alır, bazen de satış departmanlarında çalışır. Dikey geçiş bölümlerine bakıyoruz arkadaşlar. DGS yani dikey geçiş sınavı her sene YÖK'ün gerçekleştirdiği bir sınav. Türkçe ve matematik testlerinin bulunduğu bir sınav. 2 yıllık bölümlerden mezun olanlar bu sınava girip mezun oldukları bölümle ilgili bazı 4 yıllık bölümlere dikey geçiş yapabiliyor. Halıcılık ve kilimcilik mezunları da el sanatları, geleneksel Türk sanatları, halı, kilim ve geleneksel kumaş desenleri, tekstil tasarımı, tekstil ve moda tasarımı ve tezhip sanatı 4 yıllık bölümlerinden istedikleri ve puanları yettikleri birine dikey geçiş yaparak yeni bölümlerinin 3. sınıfından eğitimlerine devam edebiliyorlar. Yine herhangi bir kamu kurumuna atanırsanız arkadaşlar maaşınız 5000 lira civarında olacaktır. Özel sektör için net bir miktar vermek doğru olmaz ama bu asgari ücret seviyesinde de olabilir veya kendi işinizi kurduysanız çok yüksek kazançlar elde etmeniz de mümkün.
Arkadaşlar, halıcılık ve kilimcilik bölümünü daha yakından tanımak isterseniz ayrıntılı tanıtım yazısı elizan.net adlı web sitemizde var. Dilerseniz Google'a halıcılık ve kilimcilik bölümü elizan.net yazarak bu ayrıntılı tanıtım yazısına ulaşabilir, ayrıntıları öğrenebilirsiniz. Bölüm hakkında sormak istediklerinizi de sorabilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.